Evet, İmam Hasan Askeri'nin çalışma olan salon bitmiş, çok güzel olmuş. Çok güzel bir salon yapmışlar. Hacı abi gel, mağaraya ineceğiz de bayanlar nasıl inecekler bilmiyorum. Gel. İmam Mehdi'nin sır olduğu mağaraya gideceğiz. Yok içeride. Buradan asansörle ineceğiz. He. Evet. Dört tane kabir var e, burada canlar. Samarra şehrindeyiz. İmam e, Hadi Aleyhisselam ve İmam Hasan-ı Askeri Aleyhisselam'ın kabirleri burada. E, sakin ol. E, yani Naki Aleyhisselam ve İmam Hasan-ı Askeri Aleyhisselam'ın kabri de o, o, deniyor burada. Ondan sonra e, İmam Mehdi'nin annesinin kabri var. Bir de e, İmam Taki'nin kız kardeşi Hakime Hatun'un kabri burada mevcuttur. E, gelmek isteyen olursa inşallah beraber gelebiliriz. Evet. Allah'a emanet olun. Samarra şehrinden tüm canlara selamlar. Haydi aşağı inelim.